Lami tamam kardeşim, söyle, her şeyi not edeceğim. Merak etme, ne oldu?
Senin köyüne kardeşim bayağı bir tehlikeli bir büyücü taşındı. Köydeki herkes onun yanına gidiyor. Ondan büyüler yaptırıyor. Sakın ama sakın onun yanına gitme. Ondan uzak kalmalısın.
<laughs> Yok canım, büyücüymüş. <laughs> Tabi tabi kardeşim. Aynen, ben de Messi. Ben de Ronaldo'yum. Manyak mısın sen ya? Dalga mı geçiyorsun benimle birlikte? Kapat şu bilgisayarı. Of ya arkadaşlar, bütün arkadaşlarım benimle birlikte dalga geçiyor. Beni arkadaşlar ayakta uyutmaya çalışıyor. Ben böyle arkadaşlar çizgi film olaylarını gerçekten çok sıkıcı buluyorum. Çünkü gerçek değil. Arkadaşlarım benimle birlikte alay ediyor. Arkadaşlar bu arada sizler de 3 saniye içinde videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tüm işaretleri unutmayın. Bunları arkadaşlar 3 saniye içinde, yani kısa bir süre içinde gerçekleştiririz de beğenme butonunda diğer şeylerde olan sürprizleri göreceksiniz. Ama bakın arkadaşlar, en önemli iki şey abone olmanız, bildirimleri açmanız ve tüm işaretlemeniz. Ondan sonra videoyu beğenmeniz arkadaşlar. Bunları kesinlikle yapın.
Bu mor kıyafetli kadın kim?
Her ben de gördüm onu. Gel gidelim bakalım yanına.
Ha, mor kelli kadın mı? Ne diyorsunuz be?
Oğlum bu sıra ne zaman eğlenecek? Sabahtan beri böyle. Ben de görmek isterim oğlum.
Öyle vallahi ben de görmek istiyorum. Oğlum bak açın şu yolu, kötü olacak gerçekten. Zaten tuvaletim kakam geldi.
Aynen valla. Ne zaman gelecek bu ya? Ben de görmek istiyorum arkadaşlar.
Artık gerçekten de silah dedikleri doğruymuş arkadaşlar. Bakar mısınız, burada bir silah oluşmuş. Arkadaşlar burada ne sırası bekliyorsunuz?
Efendim söylemek istemiyoruz.
Evet, söylemek istemiyoruz. Defol git buradan. Eski başkan mısın yeni başkan mısın bilmiyorum. Senin kim olduğunu bile tanımıyorum. Buradan defolup gideceksin. Ben bu sırayı senden daha önce geldim. Önden geçemezsin, düşünme bile.
Tamam, merak etmeyin, gideceğim. Ama ondan önce burada ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Gelen kişi kim?
Efendim gelen kişi 1450 yaşındaki bir cadı. Lanetli bir hayalden geldi. Sanırım ölümsüz ve değişik güçleri var. Gerçekten de cadı birisiymiş. Öyle duyduk. Herkese tüm güçlerini gösteriyor. Ondan sonra yapabildiği yeteneklerini, her şeyini anlatıyor yani. Dünyada böyle bir şey görmedim ben daha önce, biliyor musunuz? Gerçekten.
Bir saniye, söylediklerin doğru mu?
Evet, söylediklerimin hepsi tamamen doğru. Arkasındayım. Yemin ederim bunlar gerçek.
Kız lanetli lanetli diyorum size, lanetli.
Anladım arkadaşlar, tamam. Söyledikleriniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bir önce arkadan dolaşacağım. Sıranın başına geçeceğim.
Sıradaki gelsin.
Merhaba, ben sıradaki kişiyim. Benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Evet, senin kim olduğunu biliyordum. Buraya geleceğini rüyamda görmüştüm. <laughs> Hoş geldin bakalım. Özel bir yerde konuşmak ister misin istediğin şeyi?
Bakın tabii özel bir yerde konuşmak isterim ama ne istediğimi nereden biliyordunuz? Bir şey isteyeceğimi nereden anladınız?
Her şeyi anlarım evladım, merak etme. Benim anlamayacağım türlerde hiçbir şey bulunmamakta. <laughs> Gel. Beni takip etmeyi sakın bırakma. Gelsene peşimden.
Tamam gidiyorum. Bir şey soracağım. Ormanın ortasında beni nereye götürüyorsun? Yoksa beni öldürecek misin?
Hayır, seni öldürmeyeceğim. Bunu yapacak olsam çoktan yapardım değil mi?
Evet, çoktan yapardım bunu.
Öncelikle buraya neden geldiğini çok iyi biliyorum. Benden saklamanı, bir şeyin yani söylememene gerek yok. Buraya eski kız arkadaşın, ölen sevgilini istediğin için buradasın. Onu görmek, hatırlamak istiyorsun değil mi?
Evet ama sen bunu nereden biliyorsun? Her şeyi bilebiliyorsun. İçinden geçeni, aklından geçenleri sözcüğü sözcüğüne biliyorsun.
Tabii ki de bilirim. İşimin elliyim çünkü. Salak. Sanırım söylemek istediğim bir şey daha var. Gece beni rüyanda gördün, değil mi? <laughs>
Aslında biliyor musun? Evet ve arkadaşların da senden söz etti. Senden çok korkuyorum şu anda.
Korkmana gerek yok, merak etme. İstediğin şeyi biliyorum. Şimdi arkanı dön.
Evet döndüm. Şimdi ne yapacağım?
Şimdi ESC'ye bas. Zorluk moduna gel.
Tamam geldim.
Oradan kızlar modunu seç şimdi. Kızlar zorluğuna geç bakalım. Senin için kızlar zorluğu ayarladım.
Kızlar zorluğu mu? Tıkladım. Bir daha tıkladım. Hop. Oo, çok değişti. Bakalım şöyle
Artık arkadaşlar kızlar zorluğuna tıkladığımdan an itibariyle görmüş bir değişik bir zorla gerçekliğe geldim sanırım. Evet merhaba. Bu arada arkadaşlar beni bilmeyenler varsa ben Engincan. Daimi zorluktan kızlar modunu seçtim. Kızlar zorluğu seçtim ve görmüşsünüz arkadaşlar. Sanırım bir şişman birisine dönüştüm. Bir şişman bir kıza ya da arkadaşlar birisi tekme attı. Sanırım hamile birisine dönüştüm. Şimdiki ses sen kimsin? Benimle birlikte nasıl konuşabiliyorsun? Senin ne söylediklerini, aklından neler geçirdiklerini duyabiliyorum. Kimsin sen?
Merhaba. Daha önce sanırım tanıştık. Bilmiyorum ama benim ismim Engincan.
Senin ismin Engincan mı? Beni kontrol edebiliyor, yönlendirebiliyorsun. Ben birazdan biriyle birlikte evlenecektim ve hamileyim. Ne yaptığını zannediyorsun? Bir an önce beni kontrol etmeyi bırak, hayatına geri dön. Böyle bir şeylerle uğraşma bir daha. Seni bulursam seni öldürürüm. Öldürtürüm, tamam mı? İşini bitiririm.
Maalesef bu sefer ben seni yönlendireceğim. Ben seni kontrol edeceğim. Özür dilerim yapacaklarından dolayı.
Ne yapacaksın?
Birazdan göreceksin, merak etme.
Arkadaşlar başınızı eğin. Prenses geliyor. Ben gördüm ileride şu anda.
Hele ben de gördüm vallahi. Lan Mahmut kim bu? Oğlum prenses bilmiyor mu? Köyümüzün prensesi bu. Birazdan prensi bulacak. Evlenecekler. Hele oha ne kadar da güzelmiş bu. Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz prensesim. Siz nasılsınız? Vallahi prensesim iyiyiz biz. Seni gördük daha iyi olduk biliyor musun? Gerçekten mi? Evet gerçekten de. Bana bu köy delisi diyorlar ama ben deli değilim. Ben gerçekten deli değilim. Siz güzelsiniz. Teşekkür ederim. <laughs> Sen deli falan değilsin. Sen çok yakışıklı birine benziyorsun. Teşekkür ederim söylediklerin için. Neyse arkadaşlar yolu açın. Bakalım şöyle şuradan geçelim. Nereye doğru gidiyoruz? Sanırım oraya dolu.
Evet arkadaşlar, aranızdan birisi bu prensesimizle birlikte evlenmek için hak kazanacak. Onu bulacağız bakalım. Prensesimizle evlenilecek kişinin en güçlü olması, itibarının güçlü olması en önemli şeylerden birisi.
Efendim o zaman aradığınız kişi benim vallahi billahi. En güçlü adam benim. Herkes beni tanır. Beni tanıyor musunuz? Hayır tanımıyorum seni. Sen kimsin oğlum? Hele ben de tanımıyorum. Manyak mısın nesin? Deli misin oğlum sen he? <laughs> Belanı mı arıyorsun? Git buradan işini bitiririm. Beni tanıyorsunuz mu?
Ben tanıyorum seni, Şemsettin değil mi senin adın?
Hele Şemsettin benim adım.
Biz bir yarışma düzenlemeye karar verdik. Değil mi arkadaşlar? Evet, onları anlatmaya devam et. Tamam anlatıyorum. Bana doğru bakın herkes. Bu yarışmayı kazanan kişi aralarından prensesle birlikte sevgili olmaya hak kazanacak. Tabii ki hayatta kalabilirse. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Burada benden habersiz bir iş mi yapıyorsunuz?
Efendim sizden habersiz bir şey değil. Babanız bunu yapmamızı söyledi.
Babam bunu yapmamı söyledi demek he.
Evet efendim, maalesef önünüze diz çökmek isterim. Sizin için selamlamak isterim.
Merak etme. Böyle bir şey yapmana gerek yok, tamam mı? Benim eşyalarım falan da var burada. Olamaz. Burada benim için yani bir sevgili arıyordunuz.
Elbette efendim, sizin için bir sevgili erkek arkadaş arıyorduk. Bir prens, sizin gibi bir prenses için.
Yanlış bir şey yapmıyoruzdur umarım. Babanızın talimatlarına uymaya devam ediyoruz.
Hanımefendi evet, babanız böyle yapmamızı emretmişti. Umarım yanlış bir şey yapmıyoruzdur.
Evet, umarım yanlış bir şey yapmıyoruzdur. Babanızın emirlerine karşı gelmek istemedik. Ve sizin de yani bizim için değerli olduğunuzu biliyorsunuz. Değil mi hanımefendi?
Yorum yapma, konuşmayın Can. Sus diyorum sana. Arkadaşlar bir an önce bunu iptal ediyorsunuz. Burada kimsenin benimle birlikte sevgili olmasını istemiyorum, tamam mı?
Neden böyle bir şey yapmamızı istiyorsunuz?
Çünkü arkadaşlar neden böyle bir şey yapmanızı istiyorum? Çünkü yani ben böyle bir şey istemiyorum. Şunları koyacağım buraya. Böyle şeyler. Yüzük mü? Yüzüğü de lava atacağım şimdi. İstemiyorum böyle bir şeyi. Babamla karşı gelmek istemedim ama ona selamımı söyleyin. Tamam mı?
Efendim ama?
Yeter be. Hamile birisinin karşısı üzerine mi gelecek misin böyle?
Pardon efendim, özür dilerim.
Aferin. Herkes şimdi buradan dağılsın. Gidin buradan bir an önce. Size kim olduğumu gösteririm he. Kızımız ne kadar şık gözüküyor. Ona acaba yeni bir aday bulabildik mi? Ne diyorsun Rıfkı?
Bilmiyorum ama sanırım bulabildik. Kızım, ne yapıyorsun?
Olun gidin. Dağılın buradan. Kızım ne diyorsun sen? Neden böyle şeyler söylüyorsun?
Evet kızım, neden böyle şeyler söylüyorsun? Ben senin babanım. Böyle şeyler söylemeni emretmemiştim sana. Benimle birlikte evlenmeni söylemiştim değil mi?
Bir saniye, sen benim babam. Sen de annem misin? Evet kızım. 20 sene boyunca seni büyüttük. Baktık. En kötü zamanlarında yanında olduk. Sen bizi nasıl tanımazsın? Böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Yoksa bizimle birlikte dalga falan mı geçiyorsun?
Meryem gördün mü? Böyle işte. Al işte kız istedin, al döp başına koy boynuna. Manyak mısın ya? Sen bizi nasıl tanımazsın? Seninle burada işimiz bitti. Sen artık prenses falan değilsin.
Sizlere bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben sizin prensesiniz ya da kızınız değilim. Merak etmeyin.
Kimsin lan sen o zaman? Gerçekte kimsin? Dalga geçip durma benimle birlikte. Babanım ben senin, kaç yaşındayım?
Baksana la kız dalga geçiyor babasıyla.
Öyle vallahi dalga geçiyor.
Dalga geçme lan babanla kız.
Bir de bize bir torun verecektin. Yazıklar olsun sana. Tüh!
Arkadaşlar bakın, beni gerçekten çok yanlış anladınız. Ben sizin kızınız değilim derken doğruyu söyledim. Görmüş olduğunuz bir değişikliğimi değiştireceğim şimdi. Hazır mısınız? Hop! Sonunda görmüş olduğunuz bir eski halime geri döndüm.
Sen de kimsin lan? Ne oluyor, benim kızım nerede?
Benim kızıma ne oldu? Benim kızım nerede? Yoksa kızımı öldürdün mü? Onunla büyünle birlikte cesetlerimi değiştirdin. Ne yaptın? Doğruyu söyle çabuk. Eğer kızımın nerede olduğunu söylemezsen seni vuracağım. 5 saniyen var. 5, 4, 3, 2, 1.
Sakin ol Rıfkı. Rıfkı dur diyorum. Sanırım bize bir şey söyleyecek.
İndirmeyeceğim seni.
İndir şu silahı Rıfkı.
Hanımefendi teşekkür ederim. Hayatımı kurtardınız.
Bana mantıksız bir şey söylediğin anda, kızımın nerede olduğunu söylemediğin anda kafana mermi yersin. Anladın mı? Kalın kafana yersin mermiyi. Nerede benim kızım?
Efendim aslında gerçek şu. Ben sizin kızınızın nerede olduğunu bilmiyorum. Ben buraya bir büyücünün yaptığı zorlukla birlikte geldim. Kızlar zorluğuna geldim şu anda. Ve görmüş olduğunuz şu anda kendimi büründüm. Nasıl gideceğimi, tekrar geriye döneceğimi bilmiyorum. Burada mahsur kaldım. Kızınızın hayatını yani benimle ilgili bir şey yoktum.
Onun ve benim hayatım birleşti. Önceden o ve ben sevgiliydik. Sizinle birlikte tanışma fırsatım olmamıştı. Merhaba, sizinle tanıştığımıza memnun oldum.
Sevgili olsan da olmasan da artık bizimle birlikte tanışma fırsatın kalmadı. Sen bizim için bittin. Kızımızın nerede olduğunu söylene kadar zindana götürüleceksin.
Aynen öyle. Su verilmeyecek, yemek verilmeyecek. Sana bir maymun hayatı çektirteceğiz. <laughs> Kızımızın nerede olduğunu söylene kadar tabii ki de. Söyleyeceksin de. Söylemediği takdirde onu ne yapacağız yani?
Ona eşek muamelesi gerçekleştireceğiz. Değil mi?
Yapın yapın yapın.
Yapın, destekliyoruz efendim.
Yapın.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Şu anda solda ve sağda iki adet birbirinden güzel videolar çıktı. Ben buradan kaçmanın bir yolunu bulacağım şimdi. Sizlere kulak fısıldayarak söylüyorum bunları. Şu anda solda ve sağda çıkan videoya tıklayıp ortadan kırmızı kapıları açmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar bunları yapın. Allah rızası için kaçmak için bir plan bulmam lazım. Yapmam gereken bir şeyler var. Bu zorluktan kurtulmalıyım. Aklınızda bir plan var mı? Oyundan mı çıkayım? Oyunu mu terk edeyim? Alt F4 mü çekeyim? Yorumlarda kesinlikle yazmayı unutmayın. Sizler için görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Serdar dediklerimi iyi dinle, tamam mı? Bir yere not etmen lazım bunları.